Selam, bugün kardeşlerim gelecek, Hatun Esra Jale. Mine'yi uyandırayım, teyzeleri geliyor sonuçta. Aha buradalar. Ayak üstü konuşak biraz. Kusura bakmayın, yemek yapamadım. Zilli Mine nerede, gelsin teyzeleriyle tanışsın. Çilek Keneke, seni unuttum, şimdi geldi aklıma, diğerinde sen de olacaksın, denize gideriz. Şimdi Umiko bizi Luna Park'a götürecekmiş.
Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Ruhumu koparıp aldın bedenden, uğruna sararıp soldum çingenem. Karanlık gecede ateşin başında takılır zilleri, oynar çingenem, savurur saçlarını esen rüzgarla, bir deli sevdaya salar çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem.
Şimdi fincan bardaklarına bineceğiz.
Bak kızım sen bana. Baksana kızım sen bana. Kurban ol sen tarzıma. Kurban ol tırnağıma. Fesatlık da yapma sen. Seni fesat seni. Tipine bir baksana.
Kahkaha attım, çok güzel oturduk. Neyse gidek, baskazında geliriz inşallah.
Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Ruhumu koparıp aldın bedenden, uğruna sararıp soldum çingenem.
Umiko gittiğine göre biz de uyuyak artık, aksam olmadı ama neyse. İlk önce su zilliyi yatırım, şişti. Hatun kenekeme yeğeninin yanında uyumak istedi, bakalım uyuyabilecek mi aksar. Olmuyor keneke, ben de seni sandalye bıraktım. Çok iyi bir kıkayım. Şimdi sıra sizde Jale ve İsra. Sizi de yatağın üzerine bıraktım başlık. Esra kenekeme sen de hadi gel.
Esra yatağın üzerine geçemedi, kosede durdu. Neyse hadi.